Merhaba arkadaşlar, ben Kerem. Bugün Doritos Risk yeme challenge yapacağız. Yanımda Alperen, Emre var.
Tamam.
Kameraman da Polat. Onun kanalının linkini de aşağıya koyarım.
Evet, başlayalım mı Kerem?
Aynen, aç.
Tamam, açayım. Tamam, açtım. Al. Kim ya? Alperen yesin. O, o yesin.
Al Alperen sen başla.
Al başla. Acı değil.
Acı değil. Acı değil. Şöyle karıştıralım, acı gelsin.
Ne?
Acı değil.
Ama
Mavi oldu.
acı.
Ama hepsine mavi oldu. Hepsine mavi oldu. Hayır. Sen de.
Acı o. Normal.
Daha bana gelmedi.
Aynen.
Çok acı değil arkadaşlar. Aha acı geldi. Aa, acı.
Arkadaşlar ağızları mavi oldu.
Acı geldi. Mavi mi?
Aa.
Bir tane acı çıktı ya. Su içmek var mı? Acı değil. Şuralarım yanıyor.
Senin yediğin acı.
Bu acı kesin.
Acı değil. Ama bir tane acı geldi. O da nasıl acı yaptılar sana.
Fazla acı değil ya. İki tane yok.
Hadi üç tane yeme çalın. Aha Pepsi kazan.
Harbi mi?
Aha. Yiyen var mı böyle? Ha.
Aa. Kürt, Kürt müsün oğlum?
<laughs>
Oo, acı geldi.
Acı değil ya. Buralarım yanıyor.
Şuradan yanıyor.
Mavi mi?
Bak. Evet.
Benimki.
Bayağı.
Senin bayağı mavi. Alperen sen göster.
Çok değil. Evet.
Sana fazla acı denk gelmedi. Kerem bana da bırak.
Hı?
Bana da bırak.
Hadi son bir iki parça alıp çıkalım.
Aynen. Al bir tane. Şu anda yanıyorum ya. Emre yanıyorum ya.
Bende.
Ah. Oğlum acı gelmiyor mu sana?
Bay ballılar.
Neyse arkadaşlar.
Günüp şans.
Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bu videoda like atmayı unutmayın.
Bay bay. Kapat lan kapat, yeter kapat.
Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.
Ağzım yandı, kapat. Oh ya.
İyi geldi. Aa, acı.
Arkadaşlar ağızları mavi oldu.
Acı geldi. Mavi mi?
Ah.
Bir tane acı çıktı ya. Su içmek var mı? Acı. Şuralarım yanıyor.
Sen yediğin acı.
Bu acı kesin.
Acı değil. Ama bir tane acı geldi. O da nasıl acı yaptılar sana.
Fazla acı değil ya. İki tane yok.
Hadi üç tane yeme challenge. Aha Pepsi kazan.
Harbi mi?
Aha. Yiyen var mı böyle? Ha.
Aa. Ne oldu?
Kürt müsün oğlum? <laughs>
Oo, acı geldi.
Acı değil ya. Buralarım yanıyor.
Şuradan yanıyor.
Mavi mi?
Bak. Evet.
Benimki.
Bayağı.
Senin bayağı mavi. Alperen sen göster.
Çok değil.
Sana fazla acı denk gelmedi. Kerem bana da bırak.
Hı?
Bana da bırak.
Hadi son bir iki parça bitirelim.
Aynen. Al bir tane. Şu anda yanıyorum ya. Emre yanıyorum ya.
Bende.
Ah. Oğlum acı gelmiyor mu sana?
Bay ballı.
Neyse arkadaşlar.
Günüp şans.
Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bu videoda like atmayı unutmayın.
Bay bay. Kapat lan.